Merhabalar. Bir süredir video çekmiyordum çünkü hem hayatımda ilginç bir şey yoktu hem de içimden gelmiyordu açıkçası. Çok da vakit bulamıyordum. Birkaç gündür de aslında evdeyim, çalışmıyorum ve bugün son günüm, yarın işe başlayacağım tekrar. Ağrılarım da hafifleyince sahile inmek istedim. Patenlerimi aldım, kitap aldım. Tek başıma sahile ineceğim. Hava da çok güzel. Biraz esiyor ama ılık bir hava var. Video çekebilmek için harika bir vakit olduğunu düşündüm aynı zamanda. Sahile yürüyerek ineceğim. Evden zaten 15-20 dakika civarı falan. Yani ağrım artarsa geri gelmem de kolay olur diye düşündüm. Ah, hava çok güzel. Pazar varmış. Canım muz istiyor. 7 liram falan var. Alabilirsem <laughs> süper olacak. Aldım. 3 liraya aldım hem de. Migros'tan hep tanesini 8 liraya almaya alışık olduğum için 3 lira aşırı uygun geldi ve çok lezzetli. Şimdi Kedili Park'tan geçiyorum. Burada çok fazla kedi oluyor. Önceden evleri vardı aslında, kedi evleri, ama sanırım daha sonra kaldırdılar. Ama hala mamaları var ve burada çok fazla kedi oluyor. Bu ne güzellik. Bu ne güzellik. Hı? Şimdi şuraya ineceğim. Ve orada paten sürmeye başlayacağım. Buradan asansörden ineceğim. Burası sanki sonsuzluğa <laughs> gidiyor gibi. Sanki denizin içine inen bir asansörmüş gibi. Şimdi patenlerimi giydim. Epeydir sürmüyorum aslında ama yani sorun çıkacağını sanmıyorum. Umarım bir şey olmaz.
Ayakkabılarımı giydim. Çok terledim, sürdüm bayağı. Şimdi burada Beaver'a gidiyorum. Arkadaşım da burada çalışıyor. Biraz kahve içip kitap okuyacağım. Hava çok güzel demiştim ama şu an sözümü geri alıyorum. Sıcaktan ölüyorum. İnanılmaz terledim. Masamıza çalışanlardan biri dahil oldu.
Ne?
Tanıt kendini Süleyman Arslan.
Ben Süleyman Arslan.
Evet.
Tokatlıyım.
<laughs> Evet, unutmuştum bunu. <laughs> Olsun.
Asgari ücretle geçinmeye çalışıyorum.
<laughs>
Evliyim. Genelde bir şey yapmıyorum. Kedilerime bakıyorum. Pek de bir hayat yaşamıyorum. Anlatacak bir şeylerimin olmaması beni daha da depresif bir hale sürükledi.
Bu şekilde koymam ki hiç, hiç vlogluk hareketler yapmıyorsun. Paten sürmeyi unutmuşum. 3 kere düşüyordum.
Ben unutmuşum derken paten sürmek nasıl unutulabilir?
Yolda patenle geldim.
Hani yanına pateni alıp aa ben sürmeden geldim lan buraya tarzı bir unutmak sandım.
Hayır. <laughs>
Gıdımız gözüksün diye mi böyle boşuna şey
Şimdi eve dönüyorum. Biraz paten sürdüm, biraz kitap okudum, biraz Süleyman'la takıldım. Sonra kız arkadaş geldi Buket. Onlarla sahilde oturduk, tatlı yedik. Şimdi ayrıldık. Evime gidiyorum. Biraz boş bir video oldu aslında. Bu videoyu şöyle düşünmüştüm. Hani insanlar bazen bazı konular hakkında çok düşünüyor ya. Geçen videomda şey diye bahsetmiştim. Tek bir kötülük yapan bir insan tekrardan iyi bir insan olarak sayılabilir mi falan. O konuyu açtım. Şimdi başka konular hakkında sürekli düşünüp duruyordum. O konular hakkında belki konuşurum diye düşünmüştüm ama bilmiyorum. Bu sefer aklımda çok fazla şey var. Hangisinden bahsetsem bilemedim. Şu olabilir. Yani aslında bunu epeydir düşünüyorum. Bir insan kendini enerjisiz hissettiğinde, sanki enerjisi ve morali yerindeymiş gibi kendini zorlayarak makyajını yapıp, kıyafetlerini, kombinlerini yapıp, saçını yapıp mı dışarı çıkmalı? Yoksa kendini salmalı mı bir süre, rahat mı bırakmalı? Bunu birkaç arkadaşımla konuştum. Hatta iki psikolojik danışmanlık okuyan arkadaşımı sormuştum. Biri dedi ki bence kendini zorlamamalısın. Biri de demişti ki birazcık kendini zorlasan daha iyi olabilir. Sonrasında daha iyi hissetmeye başlayabilirsin demişti.
Bir de güven meselesini düşünüyordum bir süredir. Yani hep arkadaşlarım vardı hayatımda. Bazen çok azdı, bazen çok fazla arkadaşım oldu. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde de arkadaş sayım çok arttı ve epeydir bu kadar çok arkadaşım yoktu açıkçası. Ve bir şekilde tekrardan insanlara güvenmeye başladım ve tekrardan yakın arkadaş konumuna geldi birçok kişi benim için. Ama sonra bir şey oldu ve bir ışık, bir perde mi kalktı bilmiyorum. Tekrardan sanki insanlara hiç güvenilmez değildir konumuna tekrar geldim ve sanki önceden güvendiğim bir sene boyunca bir illüzyondu ve bu arada kimse bir şey yapmadı ama yine de böyle çok hızlı bir şekilde yine kabuğuma çekilip tek başıma kalmak istediğim bir döneme girdim. Yani bilmiyorum, birçok insan tipi var. Bazı insanlar birilerine güvenerek hareket edebiliyor. Ben çok öyle bir insan olamadım hayatım boyunca. Yani birine güvenerek bir adım atmak benim için hep çok korkunç geliyordu. Başka insanlar yapınca da şaşırıyordum ama birine bu kadar güvenebiliyor olmalarını da bir tık kıskanıyordum. Bir söz var ya, bir insana kendimi bırakmaktansa 5. kattan aşağı bırakırım daha kolay geliyor. Gerçekten öyle geliyor. Ve yaklaşık bir senedir bunu kırıyor gibiydim ve insanlara güvenerek planlar yapabilirmişim gibi geliyordu. Yine de o adımı atamıyordum. Sadece bir fikir olarak oluşmaya başlamıştı. Ama artık yok oldu ya. Ve artık sanki yani oluşması, tekrardan insanlara güvenebilme seviyesine gelmem yıllarımı aldı. Bilmiyorum kaç sene, 3 sene, 4 sene. Bir anda tekrardan o 5 senenin emeği yok oldu ve tekrardan kimsenin güvenilir olmadığını düşünüyorum. Bugün okuduğum kitapta da bir canlının tek başına güçlü olmasının imkansız olduğundan bahsediyordu. Yani işte zayıf hayvanların doğada güçlü olabilmek için hep toplu gezdiklerinden, hatta güçlü hayvanların bile sürekli sürü halinde gezdiklerinden bahsediyordu. Çünkü güçlü hissetmek farklı bir şey yani. Bir kaplan da olsan tek başına olunca güçlü hissedemiyorsun. Ben de bunu düşündüm. Güçsüz hissetmiyorum. Ama ne hissediyorum? Emin değilim.